Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size P U B G Mobile'de oyun içi Türkçe konuşmayı anlatacağım, nasıl yapıldığını. Öncelikle ana ekrana geldikten sonra envantere giriyoruz. Envanterde hemen şu kutucuğun üstündeki yere tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra hemen burada açılan en üstten üçüncü olan mikrofona dokunuyoruz. Burada varsayılan ses gördüğünüz gibi
I'm going in.
İngilizce, daha klasik bir ses var.
I'm going in.
Ama buradaki mesela genç adam Türkçe.
İçeri giriyorum. Seni koruyacağım. Hadi gidelim. Arka taraf bende. Pusu kurmuşlar. Dikkat, toplanın. Önce uzaktan saldıranları öldür.
Burada hareket de var.
Alanın sınırlarına doğru koşun. Kenara çekip köprüyü kapatalım. Siz devam edin. Ben araç var mı bakacağım.
Burada hepsi var. Bu ne ya?
Mermilerden kaçın. Vuruluyorum.
Şimdi ne yapacağız? <clears throat> Burada değiştire basıyoruz. Burada mesela eksi tuşu var. Eksiyi yaptıktan sonra boşaltıyoruz. Sonra buraya geliyoruz.
Vuruluyorum.
Dokunduktan sonra buradaki artıya basıyoruz. Bu buraya geçiyor. Bakalım.
Vuruluyorum.
Türkçe oldu. Ben daha önce yaptım.
Düşman görüldü. Aferin. Malzemeler bende. Araç var mı bakalım. Arabaya binin. Yardım. Alanın sınırlarına doğru koşun.
Ama en komiği bu.
Vuruluyorum.
Sonra tamam deyip çıkıyoruz. Kolaylıklar arkadaşlar.